Xavier. Sağ kanat ve top ağlara gidiyor Ümit Karan. Gözler yardımcı hakemde değerli izleyiciler. Mustafa Emre Eyisoy orta çizgiye doğru koşuyor. Galatasaray beşinci dakikada buldu golü. Ümit Karan, Galatasaray bir sıfır önde. Son beş lig maçında altı golü vardı Ümit Karan'ın. Diyarbakır'da da golünü buluyor. İşte pozisyon. Cihan. Hasan Şaş bomboş kaldı orada Ümit. Kontrol etti, vuruşunu yaptı ve topun ağlara gidişi. Golü erken bulmanın mutluluğunu yaşıyor sarı kırmızılılar. Hasan bomboş pozisyonda aldı atlıyor Ümit Karan'a. Murat Hacıoğlu. Hakan. Saffet vuramadı. Ardından Murat Hacıoğlu ve kaleci Mondragon. Muhteşem füzesi az önce Diyarbakırspor kalesine. Deniz. Hasan. Kaleci Şenol, bir anlaşmazlık. Offside. Kaleci Şenol Ümit hakeme bakıyor. Mustafa Çulcu da Mustafa Emre Eyisoy'a baktı bu pozisyonda. otuz sekiz Murat Hacıoğlu. Murat dışarı gidiyor top. Korner. Sol kanatta Ümit. Kaleci çıktı. Ümit çevirdi kaleye doğru. Out'a gidiyor top. Ümit Karan ikinci gole çok yaklaştı. Volkan sıyrıldı. Kale boş. Volkan kaleye ve harika bir gol. İğne deliğinden geçirdi Volkan. iki sıfır oldu. kırk beşinci dakika. Kaleci Şenol'un büyük hatası. Galatasaray aradaki farkı ikiye çıkarıyor. Değişik açılardan gol ekranlarınızda. Volkan kaleciden sıyrıldıktan sonra kaleye bakıyor. Sağ ayağının içiyle plasesini bırakıyor. Ve aradaki fark ikiye çıktı. Murat, kaleci Mondragon. Ekranlarınıza yansıyor değerli futbol severler. Volkan gerçekten çok klas bir gol bıraktı Diyarbakırspor ağlarına.
Ümit Karan ceza sahasında. Volkan. Lukunku. Lukunku. Murat Hacıoğlu bu golle aradaki farkı bire indirdi. Ve ilk yarı Galatasaray'ın iki birlik üstünlüğüyle tamamlanıyor. Batista. Ümit. Volkan. Volkan kaleci çıktı. Volkan yerde. Serbest vuruş veriyor hakem. Hakan. Hakan. Bıraktı. Hakan barajda kaldı. Ergin. Hakan takip etti kaleci Şenol. Korner. Kafa dışarı gidiyor Xavier. Kaleci Şenol başarılı bu pozisyonda değerli izleyiciler. Volkan sola çekti topu. Volkan Ömer'den dönüyor. Şimdi Hakan. Cihan. Duvar pası. Cihan karşı karşıya. Cihan üç oldu. Cihan atıyor üç bir. Dakika yetmiş, Galatasaray'ı rahatlatan gol. Cihan'ın golü. Galatasaray aradaki farkı ikiye çıkarıyor. Ömer yerde sakatlık geçiriyor. Bir çarpışma. Hakan döndü. Hakan plasesini bırakıyor.